Hayal ettiğimiz gibi olmadı. Bayağı bir büyük bir konteynermiş. Fotoğraflarda çok küçük gösteriyordu. İçeridekilere bakacağız. Ayıklaya ayıklaya alacağız bunları. Bakalım ne kadar yapacağız. Hep beraber göreceğiz. Büyük ihtimal bir seri şeklinde bir iki video gelecek. Çünkü gerçekten çok büyük. Bunların hepsini bir seferde almam imkansıza yakın. O yüzden adamla konuştum. Yarın geleceğim dedim. Ama bakacağız. Burada da bozuk paralarımız var. Zaten fotoğrafta vardı. Şöyle gösterelim. Bunların miktarını da sizinle beraber bir çekiliş yapacağız. Tekrar sahibine vereceğiz. Daha önce olduğu gibi siz ne kadar olduğunu yorumlara yazabilirsiniz. Evet, nereden başlayalım? Şöyle buradan başlayalım. Şömine ama elektrikli. Bunlar 200-300 dolar ediyor. Depoyu zaten sırf bunun için aldım. Bunun fiyatı en az 200 dolar edecek. Bunu alacağız arkadaşlar. Bugün götüreceğiz. Onun dışında burada oyunlar var. Şuradan bakalım birkaç tane oyun. Çocuklar için böyle bir oyun var. Bu da bir 20 dolar eder. Action diyor. Burada tenis topları var. Çocuk oyuncakları Fisher Price diyor. Evet. Bunlar yardım yerlerine bağışlanacak şeyler. Onun dışında şöyle bir açılmamış çocuk oyuncağı var. Şöyle güzel bir vintage çanta var. Markası neymiş? Markası yok. Biraz yıpranmış durumda. İçinde boyalar var. Boya, kalemler, kalemler. İçinde sadece kalem var. Değerli bir şey var mı diye gözlerine bakıyorum. Para vesaire, altın, ne olur ne olmaz. Sadece boya kalemleri var arkadaşlar. Çanta biraz yıpranmış durumda. Belki bir 5 dolar eder. Şunlar gelsin. Çocuk kıyafetleri. Çocuk kıyafetleri, mayolar. Değerli bir ürün var mı diye markalara bakacağım. Champion marka bir üst var. Biraz yıpranmış. Fena değil. İyi markalar da var. Ama buradan çok para yapamayız. Burada da full kıyafet var. Mesela bu sıfır. Zamanında 10 dolara alınmış bir şort veya etek. Burada birkaç tane sıfır ürün var. Bu da sıfır. Daha önce 50 dolara alınmış. Kenji marka. Çok güzel bir ürün bu aslında. Burada sıfır ürünler var. Bu da 50 dolara alınmış. Sanırım hepsi böyle şort tarzı ürünler. Kenji marka. Burada güzel bir marka. Sıfır ürünlerin olması güzel. Bunun dışında mesela ne markaymış? Henley's diye bir şort.
Evet, burada genel olarak kıyafet ama sıfır ürünler olduğu için en az bir 100 dolar diyebiliriz. Çantalar var. Güzel. Neymiş bunun markası? Colette Hyman. İçinde bir şey var mı? Nasıl açılıyorsun sen? Böyle açılıyor. Colette. Cepleri boş. İçi boş maalesef ama bir 10 dolar eder bu çanta. Şöyle bir çanta var. Bu da maalesef boş. Bu para etmez. Burada şamdanlar var. Bronz olabilir bu. Ama biraz boya bulaşmış üzerine. Birkaç dolar eder. Burada oyuncaklar var yine. Oyuncaklar yardım yerine bağışlanacak. Burada bir tane kutu var. Kutuda da legolar var. Şuradakiler. Burada da yine oyuncaklar var. Şuna bir daha bakacağım. Mesela burada bir kart var. Bu kartlara da bakarız. Ama bu depo gerçekten hayal ettiğimizden fazlasıyla büyüktü. Evet, şöyle ilerleyelim. Şöyle lambalar var. Çok güzel değil mi ya? Bayağı ağır. Romantik neymiş? Romantika. Rosalinda Base. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane set olması. Bunları minimum ikisini 100 dolara satacağız arkadaşlar. Şu biraz yıpranmış. O yüzden belki biraz daha fiyat düşebilir. Ama ikisi de çalışıyorsa 50 dolara minimum gider diye düşünüyorum. Şurada böyle bir ürün var. Mum koymalık şamdan. Vazolar var. Hot Wheels'in arabası var. Şöyle ayakkabı koruyucu tabanlık gibi bir ürün. Şöyle bir kafa var. Burada da genel olarak kıyafetler. Kıyafetlerden başka herhangi bir şey var mı? Şurada tırnak ürünleri var. O kadar karışık bir depo ki çok gerçekten şaşkınız. Çocuk çantaları var. Büyük ihtimal bunlar sıfır gibi. Smiggle. Burada güzel bir marka bu. Bu da o markadan. Bunların tanesi 5 dolar rahatlıkla eder. Markayı bildiğim için söylüyorum. Şeylere bakalım. Bunlar bayağı güzel normalde tencereler. Ne deniyordu bunlara?
Döküm.
Döküm mü? 1, 2, 3. Bayağı güzel tencereler var. Kaplar var. Bunları satması çok kolay değil ama bit pazarında gerçekten iyi paraya gidebilen ürünler var. Çok garip ceviz kıracağı, tabaklar, çanaklar, biblolar. Şurada böyle bir alet var. Bu ne ölçüyordu?
Voltaj mı ölçüyor? Onun gibi bir şey. Büyük ihtimal Tuning Start, Korg. Müzik ekipmanı ile alakalı bir ürün olabilir. Çalışıyor mu emin değilim. Bantlamışlar. Buna da bakacağız. Bu da belki bir çalışıyorsa 20 dolar edebilir. Şöyle bir kutu var. Kutu güzelmiş. Bu da 10 dolar eder. Bu da astıma iyi gelen taş, her depodan çıkıyor. Çok güzel ürünler var aslında. Şurada küçük bir masa var. Açılabilir. Şöyle bir geyik tablomuz var. Çok güzel tablo. Yani ürüne bakarsan arkasındaki işaretlere bunun ne kadar vintage olduğunu görebilirsin. Evet. Burada şöyle bir paraşüt var. Birkaç dolar edebilir. Bu ürünlere bakalım. Mıknatıs. Tam çizgi filmlerde gördüğünüz mıknatıslardan. Şurada gözlükler var. Marka mıdır? Ray-Ban. Ray-Ban Italy diyor. Yakışıyor mu? Ben hiçbir şey göremiyorum ama gözlük. Ray-Ban marka gözlük. Çerçeve güzel. Bu da Ralph Lauren. Ralph Lauren. Çerçeveleri çok güzelmiş gözlüklerin. Ama numaralı. Bunun içinde su ısıtıcı torba var. Su ısıtıcı değil de ne deniyor ona? Torba koymalı. Bundan daha önce satmıştık. 5 dolar eder. Şöyle deniz gözlüğü. Böyle bir kutu var. Çocuklar için herhalde. Şöyle bir kutu var. Güzel. Yemek koyabilirsiniz. Genelde Asyalılar buna pirinç pilavlarını koyuyorlar. Böyle bir ürün var. Çocuk oyuncağı arabalarını koyuyor sanırım buraya. Çok fazla para etmez. Bunlar çöpe gidecek arkadaşlar. Burada değerli bir şey yok. Şu kavanoz da güzelmiş, araba şeklinde. Güzel bir ürün. Bu ne? VR gözlük bu da. Şöyle gördüğünüz gibi ama biraz yıpranmış. O yüzden çok para edebileceğini düşünmüyorum. Depoda bıçak da var. Değerli ürünler arıyoruz ama her şeyin içinde bunun içi boş gibi. Pokemon kartı olabilir mi bunda? Pokemon kartı kutusundan lastik tokalar çıktı. Değerli şeyler değil. Ama yine de bakıyoruz diplerine. Belki bir yerden değerli Pokemon kartları çıkabilir. Evet. Şu çantayı görmüştüm fotoğraflarda ama çok ağır değil. Bakalım.
Maalesef boş. Ama çanta güzel, bir 5 dolar eder. Burada sıfır fırın için eldiven var. Takım olarak galiba. Lovisa çok pahalı bir marka değil. Küpeler. Şöyle çantalar var. Ne yazmış? Jerusalem. Bir tane boks eldiveni. Evet. Şurada düğmeler var. Düğmelerin içinde değerli bir şey var mıdır? Değerli bir takı arıyoruz. Maalesef değerli bir şey yok. Boncuklar. Burada bir tava var. O da iyi durumda değil. Balonlar var. Şurada bir tane oyun var. PlayStation 3 oyunu diyor. Gran Turismo. İçinde bu bir 10 dolar eder. Baby Boomer Edition. Neymiş bu? Mum mu bu? Ne olduğunu bilmiyorum. Bakacağız. İlk defa karşılaştığım bir ürün. Tarot falı kartı gibi bir şey. Şöyle. Fal kartı olabilir böyle. Bilmiyorum ne olduğunu. Bakacağız bunun ne olduğuna. <clears throat> Kutusunda duruyor. Kutusundaysa biraz daha fazla para edebilir. Oyun kartı sanırım bu. Bakacağız bunun ne kadar ettiğini ama eski bir oyun gibi duruyor. Burada bir tane Ninja'nın Airfryer'ı var. O da bir 50 dolar edebilir ama biraz eski durumda. Bakacağız, belki daha düşük 20 dolar edebilir diyebiliriz. Burada böyle bir ürün var. Bir tane oyuncağımız var. Bir çanta var. Şöyle bir marka. Walking Show diyor. İçinden çizgi film, küçük bir cüzdan. Çoğu ürün sıfır bu arada arkadaşlar. Sıfır. Cüzdan sıfır ama para etmez. Çocuklar için Gucci çantası. Ama Gucci yok. Çanta güzelmiş. Bu da bir 10 dolar edebilir. Burada sıfır lambalar var. Lambaların tanesini 1 dolardan 2 dolardan satarsak buradan bir 10 dolar yaparız. Çok değişik bir depo. Şu an halının üzerinde duruyorum.
Evet, çantalarımız. Şöyle bir çanta. İçinden bir çanta daha çıkıyor. Ama markasını göremedim. Moka diye bir marka. Biliyor musun bu markayı? Ben daha önce görmedim. Bakacağız fiyatına. Moka. Böyle bir bilgisayar çantası var. S. Hangi marka ola ki? Smash diye bir markaymış bu da. Güzel bir çanta, bilgisayar çantası. Markanın durumuna göre onun da fiyatına bir 10 dolar diyebiliriz minimum. Bunun içinde köpükler var. Değerli bir şey yok. Burada bir valiz var, askılar var. Askıları buraya atıp valize geldim. Valizin içinde kıyafetler var. Kıyafetler ikinci el. Şöyle bir deri çanta duruyor. Marka var mı? Çantalar boş ama. Colorado diye bir marka. Deri. Güzel durumda. Bence bir 20 dolar eder bu deri çanta. Dursun. Şöyle güzel bir kep var. Güzelmiş rengi. Şöyle bir çanta var. Bu hangi marka? Markasını bilmiyorum. Alışveriş çantası gibi, belki birkaç dolar edebilir. Kepler var. Güzel kepler var. Şöyle bir mont var. Bauhaus mu? Böyle bir marka mı var? Güzel. Çocuklar için ama biraz daha. Bunun içinde değerli bir şey. Yine şapkalar var. Şapkalar. Şöyle bir ürün var. Neymiş? Bilmediğim bir marka. Dansöz kıyafeti değil mi bu? Anlamadığım ürünler de var. Kıyafetler de var. Country Road çantası mesela. Fazla para etmez sanırım. Şöyle ürünlerimiz var. Burada da yine kıyafetler devam ediyor. Değerli kıyafet var mıdır? Yok maalesef. Hepsi kullanılmış. Şöyle süsler. Bir tane Çinli kadın figürü. Şöyle bir mug var. Saat var. Bu arkadaş bizim gibi depo işi yapıyor olmasın? Bunların adı neydi? Ölçeyim mi?
Kendi kendine ölçebilir mi insan? Çok garip. Friends logolu bir tane çanta var. Bu ürün de sıfır mesela. 15 dolara alınmış. Bir tane daha saat var. Şöyle bir ejderhası var. Ağzında da bir tane kafa var. Bilmiyorum. Güzel bir figür. UK diyor. Hangi marka olduğunu bilmiyorum. Buna bakacağız. Şurada bir tane The Essential Billie Holiday CD var. Şurada bir tane langırt oyunumuz var. Şöyle. Mouse chair. Devam. Şurada da kıyafetler. Çocuk kıyafetleri. Küçük oyuncak logolar. Legolar. Şöyle bir kemer var. Marka var mı üzerinde? Marka yazmıyor. Şu neymiş? HCM London diyor. Güzel bir ceket. Buna bakarız. Bazı ürünler fena değil. Ama emin değilim. Bunlar boş galiba. Aynen, bakliyat falan koymalık. Bir tane içinde bir şeyler var. Şöyle bir zincir var ama altın olduğunu düşünmüyorum. Yok. Değerli bir şey değil. Şöyle bir şey var. Kolye var. Ayar vesaire gözüküyor mu? Gözükmüyor. Bunlar değerli ürünler değil. Şöyle bir Hot Wheels'ın arabası var. Bazı Hot Wheels modelleri gerçekten iyi para edebiliyor. Şöyle bir şarj var. Onun dışında böyle bir coin mi? Google Box. Bu da değerli bir ürün değil. Her yerden bir şey çıkabilir arkadaşlar. Bakacağız. Şöyle bir parça var ama bu da ağır da değil. Herhangi bir değerli olduğunu düşünmüyorum. Fincan para etmez. Şu da para etmez. Buradan çok bir şey yapamayız. Boncuklar var. Bu eğer şeyse mekanik klavye mi deniyor? Onlardansa iyi para edebilir. Gaming, laser gaming klavye. Şu modelde. Modeli gösterelim. Laser Joe. Fiyatına bakacağız. İkinci elini ona göre söyleyeceğiz fiyatını.
Evet. Depoyu alma nedenlerimden biri de buydu. Commodore VIC 20 eski tip oyun oynayabileceğiniz kasetli bilgisayar oyun aleti. Bunun ikinci el fiyatları 200 dolarla 400 dolar arasında değişiyor. Bunu satıp deponun parasını çıkarmayı düşünüyordum ama depo gerçekten çok büyükmüş. Bizi biraz yoracak. Bakacağız. Bu güzel bir ürün yani. Eğer çalışıyorsa tabii. Burada böyle bir Wii kutusu var ama biraz eskimiş. Arkadaş bunları çöpten mi topladın ya? Şu ne markaymış? Hitachi. Aa. Bunlar da en az 50 dolar edebilir. Ben sana söyleyeyim. Vintage hayranlarının aldığı ürünlerden olduğu için bu ürün en az 50 dolar diyebilirim. Şöyle bir tost makinesi var, çöp. Bir de böyle bir ürün var. Works Needs Battery. Bunun bataryası yokmuş. Şarjı için. Bakacağız bunun ne kadar ettiğine. Bu da bence bir 20-30 dolar eder diye düşünüyorum. Bir de şöyle bir dijital saat mi oluyor? Bunlar 5 dolar ediyor. Evet, sağdan devam ediyoruz. Şöyle bir oyuncağımız var. Birkaç dolar eder. Bunun dışında kıyafetler. Kıyafetlerden çok fazla para yapamayız. Eskimiş kıyafetler var. Sıfır olan ürünler okeydi ama ikinci el kıyafetler çok fazla para etmiyor. Askılarla beraber bunlar da full kıyafet. Bunlar soundbar'a benziyor. Ses sisteminin parçalarına benziyor ama kırılmış mı? Değilim. Bunlara bakacağım. Şurada bir tane sele var, bisiklet selesi. Şöyle bir alet var. Digital Bass yazıyor üzerinde. Pioneer marka. Bence bundan da bir 30-40 dolar yaparız. Diğer ekipmanlar bunlarla bağlantılı mı bilmiyorum ama hepsi birbirinden ayrıymış gibi. Küçük Samsung hoparlör var mesela. Bakacağız. Ama yaklaşık bir 50-60 dolar eder hepsi. Şurada küçük bir amfi var. BH10 hangi markaymış? Markasını göremedim. Bunun da modeline bakacağız. Bir 20-30 dolar edebilir. Evet, burada bir hava üfleme makinesi var. Şöyle Black Decker marka. Şarjı olmayabilir. Bakalım. Eğer çalışıyorsa bir 20-30 doları var. Bir de bayağı büyük boyu var. Bu prizle çalışıyor. Torbalıymış. Bu ne ya böyle? Böyle bir çeksene bu. Karanlık çıkıyor muyum?
Biraz.
Bu da bir 40-50 dolar arası edecek bence. Şuraya geri koyalım.
Magnet şeklinde kalemler güzel. Birkaç dolar edebilir. Şurada tamamen oyuncaklar var. Ama güzel figürler fazla para edebiliyor. Güzel bir eşek, bir araba. Bazı oyuncaklar gerçekten iyi para edebiliyor. Şöyle hemen 7 saniyede çözme rekorum var.
Audio.
Hı? Şöyle bir araba modeli. Modellerine bakacağız. Bence bir 20 dolar eder burası. Ağır bir ürün. Burada saksılar var ama canlı bitki yok. Yatak başı dolabı deniyor ve öyle bir şey. Sehpa. Burada bir kamp ekipmanı var. Evet, bayağı karanlık burası. Işığımızı açalım. Ben de ışıkla göstereyim. Şöyle bir ısıtıcı var. Restoranlarda görebildiğiniz ürünlerden. Yemekleri koyuyorsunuz, o ısıtıyor. Burada birkaç ürün var. Tenis topu var. Bir tane televizyonumuz var. Bayağı eski bir model. Arkada birkaç çanta var. Çantanın içi full oyuncak. Kutuda ne varmış? Burada da değerli ürünler yok. Bu ne ya? Şey değil mi? Ok. Yay. Şöyle bir kuru kafa var. Güzel bir model. Çenesi oynuyorsa 10 dolar eder. Yastıklar var. Böyle ürünler var. Bakalım bunlara. Avize ürünleri. Sıfır ürünler var burada. Çakıl taşları. Evet, bunlar sıfır arkadaşlar. Sıfır. 5'er dolar eder bence bunlar. Evet, devam ediyoruz. Halı var bir tane daha altımızda. Şöyle devam edelim. Şurada yastıklar, yorganlar var. Nevresim takımları sıfır. Kutulu olduğu için satışı daha kolay bunların. Şurada bir şey yokmuş. Takım çantası var. Takım çantasının içinde bandajlar var. Evet. Şurada da yine kıyafetler var. Şu da bir dolap galiba. Ünite dolabı. Ona da bakacağız. Buraya biraz kıyafet ve boru asmış. Evet. Bakalım marka var mı? Görebildiğimiz çok büyük bir marka yok. Burada yine kıyafetler. Arkada terlikler var. Çok değerli ürünler var mı? Şunun içine bakalım. İçi boş. Şurada bir kutu var, ona bakmak istiyorum. Bir tane böyle bir ananaslı avize var. Güzel. Burada yine kıyafetler.
Şu kutuya bakalım. Kutu da boş maalesef. Şöyle bir araba var. Model olarak güzel bir araba. Nasıl çalıştığını bilmiyorum. Bakacağız. Belki bundan da bir şeyler yapabiliriz. Şöyle bir bardak var. Sıfır ürünler de çok fazla biliyor musun depoda? Ayı var. Çok kıllı bir ayı. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Bir tane Ray-Ban kutusu. Ray-Ban kutusu da para edebiliyor. Bir tane küçük Wi-Fi. Yanınızda taşıyabileceğiniz cinsten. Ivır zıvır. Başka bir şey değil. Ivır zıvır deposu. Şuraya bakalım. Şurada Mimco ürünü var. Ve şunu merak ettim. Bir kasa. Değil mi? Çocuk kasası gibi. Ama nasıl açılıyor bu? İçi büyük ihtimal boş. Herhangi bir şey yok ama çok güzelmiş. Belki 5 dolar eder bu. Şurada birkaç tane çanta ürünleri var. Onun dışında herhangi bir şey yok. Bir tane daha avizemiz var burada. Bir tane scooter var. Kask var. Onlar da takım olarak bir 10 dolar eder. Buradaki ürün neymiş? Aa bak bu güzel. Karcher K2 kutusunda. Kutusunda. İçinde mi bakalım hemen. Maalesef. Maalesef kitap, film. Güzel. Watchmen. Güzel filmler var bu arada. Robbie Williams filmi var. Bunlara bakacağız. Filmlere. İçinde değilmiş maalesef. Burada da yine filmler var. Filmler çok fazla para etmiyor. Artık her şey dijitalde olduğu için. Bir tane bebek puseti var. Bunun sıfır olma ihtimali fazla. Emin değilim. Markaya bakacağız. Haven 2 marka. Altında da bir şeyler var bu arada. Maske. Burada kitaplar var. Oyunlar var. Ve bazı DVD'ler var. Şöyle gösterelim. 300 Spartalı gibi. Harry Potter'ın mesela seti var. Çok fazla ürünümüz var arkadaşlar burada. Hani gerçekten işin içinden nasıl çıkacağız bilmiyorum. Ama bir şekilde çıkacağız. Şurada mesela set var. Jurassic World diye. Tape şeklinde. Ya bunun hastaları var. Bazı ürünler gerçekten iyi para ediyor ama işte tek tek satmak gerçekten mesele.
Evet, bu büyücü defteri değil miydi ya? Daha önce karşılaştığımız. Aynen. Büyücünün defterlerini iyi paraya satmıştık. Bu da yine 15 dolar edebilir. Biraz daha küçük boylu. Kitaplar var. Eski kitaplar var bayağı. Bunlara bakacağız. Evet. Bir tane alkolsüz bir likör gibi bir şey var. Alkol yokmuş üzerinde, içinde. Güzel bir vintage tepsi var. Yelpazemiz var. Tavus kuşlu yelpaze. Bunu bir 10 dolara rahat satarız. 20 dolar da edebilir. Burada yine tencerelerimiz, kaplarımız, kapkacaklarımız var. Bunlar yine 5'er dolar edebilir. Evet, bunları göstermiştik. Evet, deponun hepsini böyle geniş açıda gösterebiliriz. Her şeyi tek tek göstermeye çalıştım. Bunların hepsini toplayacağız. Hepsini tek tek arabaya atacağız ama bugün tek başına bize yetmeyecek çünkü fotoğraflarda gösterdiğinden daha fazla eşya varmış. Evet, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Gelecek videoda görüşürüz. Çekiliş için de altta bilgileri okuyabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.